Alanya'da şehit cenazelerinde karşılıksız çay ve su servisi yapan seyyar çaycı Şahrani Uysal bu kez de Kızılay çadırına kan vermeye gelen vatandaşlara ücretsiz hizmet veriyor. Çay ocağına çevirdiği minibüsüyle beş yıldır geçimini sağlayan ve Akdeniz bölgesindeki hemen hemen bütün şehit cenazelerine katılarak ücretsiz çayla su servisi yapan kırk yaşındaki Şahrani Uysal bu kez de Kızılay'a destek olmak için karşılıksız hizmet vermeye başladı. Kızılay Alanya Şubesi'nin hükümet meydanında kurduğu kan alma çadırının önüne iftar vaktinden sonra minibüsle gelerek buradaki vatandaşlara ücretsiz çay ve karlama servisi yapan Uysal, kan stoklarında azalma olduğu için kan bağışı kampanyası başlatan Kızılay'a Uysal da karşılıksız bu hizmette destek veriyor. Çadıra kan vermeye gelen vatandaşlar ücretsiz bu hizmete şaşırarak yapılan bu anlamlı hareketten dolayı teşekkür ediyor. Çadıra ilk olarak kan bağışı için geldiğini ve böyle bir eksiklik olduğunu fark eden Uysal, daha sonra karşılıksız bu hizmete başladığını belirtti.
Kan bağışına, kan bağışında bulunmak için gelmiştim burada. E, fakat çay e, e, çay olmadığını gördüm ve ben de akşamları geldim buraya iftardan sonra e, gönüllü olarak buradaki bağışçı, e, bağışa gelen, kan bağışına gelen insanlara ücretsiz e, çay veriyorum. E, doktorlara, hemşirelere, e, buraya gelen vatandaşlarımıza çay servisi yapıyorum. Ücretsiz, gönüllü olarak geliyorum. E, her akşam bayrama kadar buradayım. E, lütfen siz de kan bağışına, e, kan bağışında bulunmanızı rica ediyorum. Daha önce de e, şehit cenazelerine katılıp ve e, orada ücretsiz çay ve su e, servisi yaptım birçok yerde. E, bu konuda kendimle gurur duyuyorum. E, bana mutluluk veriyor. Değişik değişik insanlarla tanımak. E, mutlu oluyorum yani.